Kılıçdaroğlu'ysa vereceğim.
MURATPAŞA Belediye Başkanı Ümit Uysal hafta sonu partisinin milletvekili adayları ile birlikte Kepez Yeni Mahalle'de kurulan semt pazarını ziyaret etti.
Oo başkanım hoş geldin. Nasılsın başkanım?
Hem pazar esnafı hem de vatandaşlarla sohbet eden Başkan Uysal, Türkiye'nin değişime, yeni bir başlangıca ihtiyacı olduğunu söyledi.
Tamam başkanım.
Başkan Uysal'ın gezisinde yaşlı bir kadın partililerin kendisine uzattığı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun broşürünü almakta önce tereddüt yaşadı. Kılıçdaroğlu ise vereceğim diyerek broşüre uzanan kadın, broşür üzerinde C H P liderinin fotoğrafını görünce yeter artık diyerek Kılıçdaroğlu'na oy istedi. Yaşlı kadının bu çıkışı alkışlarla karşılandı.
Kılıçdaroğlu'ysa vereceğim. Yeter artık. Yeter artık. Buna, buna bak görün buna. Başka yanılmayın. Sakın yanılmayın.
Başkan Uysal hafta sonu ayrıca Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin Muratpaşa ilçe örgütleriyle de iftarda bir araya geldi. Profesör Doktor Erdal İnönü Kent Parkı'nda düzenlenen iftarın ardından Başkan Uysal, Muratpaşa Belediyesi'nin çalışmalarını ve devam eden projelerini ittifak ortaklarıyla paylaştı.
Beş plajımız var. O plajlar da e, kamu işletmeciliği anlamında örnektir. Turizm Bakanlığı'na da örnek olmuştur. Turizm Bakanlığı da iki senedir e, ücretsiz plajlar açmak zorunda hissetti kendisini. E, ona da vesile olduğumuz için mutluyuz.
Oo başkanım hoş geldin.